Videolarımızdan bir başkasındayız. Hayırlı cumalar dilerim önce. Sorulan soru şu. Üniversite sınavlarına T Y T veya A Y T sınavlarına nasıl başvurabilirim? Benim elli kredim var, altmış kredim var. Dönemim altı yedi. Başvurabilir miyim? Okul bitmezse ne olur? Arkadaşlar, bugün on iki Mart. İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yıl dönümü. Allah bu millete başka bir İstiklal Marşı yazdırmayı nasip etmesin. İstiklal Marşımızın yazarı Mustafa şey Mehmet Akif Ersoy ile beraber başta Kurtuluş Savaşımızın e, lideri Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına Allah rahmet eylesin. Hayırlı cumalar. Arkadaşlar, e, Türkiye'de kim olursa olsun üniversitede okumak istiyorsa Türk vatandaşı olarak üniversite sınavları dediğimiz <coughs> T Y T ve A Y T T Y T ve A Y T sınavlarına girmesi gerekiyor. T Y T ve A Y T. T Y T sınavları iki yıllık bölümler için ve bazı dört yıllık bölümler için, A Y T sınavları ise dört yıllık bölümler için. dört yıllık bölüm düşünüyorsanız hem T Y T hem A Y T sınavlarına gireceksiniz. Hem T Y T hem A Y T. Ee, en son iki Mart başvuruları vardı. iki bin yirmi bir, yirmi altı, yirmi yedi Haziran'da yapılacak T Y T ve A Y T sınavlarının. Bu sınavların geç başvuru olarak tanımlanan başvuruları on yedi on sekiz Mart'ta yapılacak. on yedi on sekiz Mart iki bin yirmi bir'de geç başvurular var. Bunları da kaçıran kişiler iki bin yirmi bir T Y T, A Y T sınavlarına giremezler. Eğer başvuru yaptıysanız zaten sıkıntı yok. Kimler başvuru yapabilir? Gerçi şu anda döneminiz güncelleniyor. Şubat sınavında altı dönem ve üstü olan herkes, altı dönem ve üstü olan herkes kredisine bakılmadan, yani krediniz beş de olsa başvuru yapma hakkınız var. yüz altmış dokuz da olsa başvuru yapma hakkınız var. Kredisine bakılmaksızın T Y T, A Y T sınavlarına başvuru yapabilirler. Yalnız tek şart ne? Tek şart şu. T Y T, A Y T sınavlarına girdiniz. iki yıllık veya dört yıllık bir bölüm kazandınız. iki yıllık veya dört yıllık bir bölüm kazandınız. Eylül ayında üniversiteye başladınız. Üniversiteler sizden otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar açık liseden mezun olmanızı bekliyorlar. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir. Yani Mart sınavı, Temmuz sınavı, Ek sınav çıkarsa, çıkmazsa Aralık sınavı. Yani şu andan itibaren toplam en az üç tane, en çok dört tane sınav var. üç sınav olursa yüz beş kredilik bir sınav var. dört sınav olursa yüz kırk kredilik bir sınav var. O yüzden de şu anda kredisi altmış, yetmiş, seksen, doksan olan herkes T Y T sınavına başvuru yapabilir. Ha, oradaki sıkıntı ne? Kazandığınız zaman otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yüz yetmiş krediyi tamamlayıp E-Devletinizde açık lise diplomanızın düşmesi lazım. Yani açık liseden mezun olmayan arkadaşları yükseköğretim kurumları, ki biz ona YÖK diyoruz, üniversiteler yani sizi şartlı kayıt alıyorlar. Diyorlar ki kardeşim sen sınavı kazanmışsın, eyvallah, ama sen bana diplomanı en geç otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde getireceksin. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde getirirsen üniversiteyle ilgili hiçbir sıkıntı yatırım yaşanmaz. Ha, otuz bir Aralık'ta getirmezsen o zaman ben senin kaydını iptal ederim diyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ha, bununla beraber de şu anda Şubat sınavında dönemi beş olup on sekiz yaşından büyük olanlarda Aralık sınavında mezun olabilme şansları olduğu için T Y T ve A Y T sınavlarına başvurabilirler. Ama on sekiz yaşından küçükseniz Temmuz sınavına giremediğiniz için döneminiz sekize tamamlanmaz. Bunu da bilin arkadaşlar. Kocakafa nokta org, Çağdaş Çözüm Açık Lise Kursları, Gazi Hoca. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun.